Hadi.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle korku videosu çekiyoruz.
Geç. <laughs> Sonunda diyebiliyor. Arkadaşlar 2 saat.
Oğlum kanalın ismini değiştireceğim ben.
Niye?
Ya bulamıyor kimse. Kanalı oğlum bütün hepsini kanalı Gizemli Köyde Gizemli Çocuklar, Gizemli Köyde Gizemli Kızlar. Aynen.
Kızlar mı anlıyorlar?
Kızlar da varmış.
Kim kurmuş onu?
Ne bileyim oğlum ben.
Nasıl bilmiyorsun amına koyayım? Nasıl çocuksun sen? Bir de YouTuber olacak.
Evet arkadaşlar.
Oba. Ananı satayım, ne oldu bu kameraya?
Ne olmuş?
Kamera gitti. Ah dedin tık dedin tık. Ananı satayım, bok var.
Biz buraya gelmeseydik.
Niye?
Başka bir yerde video çekseydik daha iyiydi bence.
Ay bok ne kadar kötü koktu be.
Değil mi?
Vallahi billahi. Al lan sen tut biraz. Evet arkadaşlar, beni izleyin biraz da. Yani. Arkadaşlar şakal var mı diye bakıyorum. Sanırım yok. Gel şuraya.
Orada öyle bir yakın.
Ananı sikeyim. Gel, gel.
Aşağı kadar inecek miyiz acaba?
Yok yok. Şuradan ben şuraya bak.
Ananı satayım. Kaç dakika? Cevo.
Heh.
Daha fazla çekmemiz lazım kanka.
Kaç dakika olmuş?
Bir dakika olmuş daha.
Geliyoruz kanka.
İneğe bak lan.
Yarra olsun amına. Bu inekler ne kadar büyük. Hamza.
Heh.
Sana yemin ederim ki çulluk kalktı. Vallahi gördüm lan çulluğu. Ha Hamza.
Görmüş olabilirsin kanka.
Kanka çulluk kalktı lan.
Dur yakınlaştırıyorum.
Tam şuradan kalktı bak. Göremedim ama göremedim. Çullu kalktığını ayaktayken gördüm burada. Tövbe estağfurullah.
O neydi amına koyayım?
Amına kodumun hayvanı. Kükredi amına.
Oha.
Ne?
Duman çıkıyor lan kamerada.
Kanka ben duman şey yapıyorum ya. Görmüyor musun amına koyayım? Tam kar havası var ya. Kar soğuğu var pardon. Oğlum bu çulluğu bulmak vallahi göremedim oğlum. Ne oldu? O çulluk var nerede biliyor musun?
3 dakika.
Gel gidelim hadi.
3 dakika oldu.
Çulluğun oraya doğru gidelim.
Çulluğun oraya.
Koş hadi gel.
Ceva sana altına sıçıyor ha. Tövbe.
Lan lan be. Ne saçma sapan oldu.
İneğe bak ama nasıl bakıyor? Ne bakıyorsun lan? Arkadaşlar köyün ineği karşımızda. Gözüne kız ne güzel parlıyor lan. Ceva. Kamerada ineğin gözü pörtlemiş gibi gözüküyor amına. <laughs> Kapat şimdi bu tarafı çevir. Baba baba. Çevirme bak bak. Gördün mü?
Amına koyayım, çuluk nerede acaba şimdi?
Bir de arkamızdaymış.
Kesin var ya şurada. Bak tuttum mu ağaç var. Çulluk tam şurada kalktı bak. Tam işaretlediğim yerden kalktı.
Tamam, kameraya zaten şey yaptık orada.
Pır diye kalktı şuradan şöyle. Şu ağacın arkasına doğru gitmiştir.
Arkadaşlar hatırlarsınız. Oğlum benden duman geliyor lan. Hatırlarsınız bir gün şurada bir yerde video çekmiştik. Kahvenin önünde. Orada olay yaşanmıştı hatırlarsınız.
Oğlum çok duman geliyor lan. Sigara içiyorsan mısın?
Arkadaşlar sigara içmiyoruz yalnız ha. Sakın sanmayın öyle şeyler. Oğlum ben şu ineğin fotoğrafını çeksem mi acaba?
Yok yok çekme. Hamza.
Ha?
Ona amına koyayım.
Ananı sikeyim kaç. Kaç. Ananı sikeyim. Aa! Arkadaşlar şu an kaçıyor. Ananı sikeyim. Ceva. Ananı sikeyim. Ne yapıyorsun Ceva? Ha?
Şey yapma lan mal. Senin bisiklet nerede?
Bodrum'da.
Ya benim bisikletin amına.
Arkadaşlar daha devam edeceğiz. Burada kapatacağımızı sanmayın. Başka bir yere gideceğiz.
Nereye gidelim ya? Onu caminin arkasına gidelim mi?
Aa, caminin arkası korkunç. Oraya. Arkadaşlar caminin arkasında olay.
Şş, biraz kapı telefonu çok belli etme. Aman.
Arkadaşlar caminin arkasında bir olay yaşandı. Şimdi oraya gideceğiz.
Yarram devam et. Amına koy.
Nere oğlum?
Hiç geziyoruz.
Ne üstünde giymiyor?
İşte.
Yanıyor herhalde.
Yanıyorum ha.
Biz üşümeyiz.
Kamerayla çekiyor galiba bir taraf.
Cevdet, çimenlerde tam çulluk havası ya.
Hı hı.
Yattın mı lan bu akşam?
Ama şey.
Attın mı?
Hı hı.
Kaç defa? İki defa.
İki defa attım.
Sıra?
Vurmuş.
Çulluklar vuruyor. Şeyleri düşüyor, kendi düşmüyor.
Kendi düşmüyor.
Tüyleri düşüyor, kendi düşmüyor.
Allah Allah.
Bir bakın, bak ne oldu biliyor musun? Çulluğa bir koydum. Kanadından böyle bak aynı bu ses çıktı.
Ceva gel biz şöyle bir gidelim.
Bir ses çıktı.
Uçtu o zaman ulan.
Devam ettiğini gördüm ama.
Ceva ışığı alsam mı acaba?
Tamam.
Arkadaşlar bizim cami böyle. Tabii cami
Oğlum ben şurada var ya bir şey görsem vallahi ödüm bokuma karışır.
benim de karışır. Arkadaşlar en son burada bir şey görmüştük. Bir kaçışımız var. Bir kaçışımız var.
Var ya oğlum gitmesek mi ya?
Görmeniz lazım. Çakal olabilir ha. Tüfeği mi alsaydın onu?
Amına koyayım, pompalı alırdım. Buralarda olur önce.
Arkadaşlar şu an bir tane tarladayız.
Oğlum şurada bulursak yakalayabilir misin lan?
Oğlum bilmiyorum. Gel şöyle bir gezelim.
Biz gel bizim şeyi doğru gidelim.
O bizim yere gidelim mi?
Gideceğiz.
Gömdüğümüz yere. Arkadaşlar gece yarısı gömdüğümüz yere gidiyoruz ama.
Şurada tam gidelim.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir tane video yükleyince hemen yükleniyor.
Dur. O çulluk nerede biliyor musun Hamza?
Nerede?
Bak. İnşallah bak buralar çok geliyor lan çulluk. Sana söyleyeyim mi? Buralar çulluk defne bize.
Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum bizim ev nerede?
Vallahi nerede? Ha bura.
Bura bura. Lan bura lan bura.
Ha bura.
Bura açmış.
Hasik.
Daha yeni açmış Hamza. <laughs> Kim açmış lan burayı? Vay amına koyayım ne deliricim. Hamza kaçamadım.
Kaç oğlum kaç.